Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, şu an kardeşim gösterdi. İlk video kamerasında açacağız.
Abdükuz.
<laughs>
Abdükuz.
Abi kız değil. Ha, arkadaşlar giriş yapmış mıydım bilmiyorum ama herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuzen dediği gibi Toy Box açacağız. Aslında Toy Box değil. <laughs> Aklıma Roblox geliyor. E, bununki Jobs Box. Box yani. Yanlış okumuşsam yaz, yazabilirsiniz. Çünkü benim bazı şeyleri bilmiyorum. İngilizce, İngilizce dersi görüyorum ama. <laughs> Neyse tamam arkadaşlar. Hadi. Kuzey, ilk baş kimden başlayalım? Senden. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Kuzey gel buraya. Kuzey geç şuraya. Geç şuraya, şurada aç. Göster arkadaşlar açarken. Aç. Elini çek de görsünler.
And also
Arkadaşlar bu videolara gerçekten çok dislike atıyorlar. Dislike atanlara biz de yakında atacağız.
um ben.
Arkadaşlar şöyle göstereyim ablacığım. Bak, bakın arkadaşlar, şöyle şuradan Kuzey açtı. Ben ona birazcık yardım edeyim arkadaşlar. Ve açabilsin. Aç bakalım, aç, gel aç gel. Hangisi benim de hangisi senin de hiçbir şey anlamadım ama bu senin. Aa, deve. <laughs> Deve çıktı. Şöyle göstereyim.
Um, ben Abdükuz.
<laughs> Bakın diyor. Şurada da bir tane küçük var.
Aa, çık, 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 çık,
Arkadaşlar bunlardan e, o kadar güzel şeyler çıkıyor ki yani. Bazen de <laughs> dilimize sokmak istemem. Şöyle bir tane oyuncak çıktı. Bundan bize e, bu e, sekiz, e, on iki, yirmi falan olabilir.
çık, çık.
Niye? <laughs> Arkadaşlar şimdi içinden e, şu bir tane düğme çıkıyor ama bu, bu herkese çıkmıştır kesinlikle, alanlara diyorum. Bu benim e- evim yani, ev her yerde var. Dur arkadaşlar, göremiyorsunuz ben. <laughs> e, bence şöyle. Bakın Kuzey, ama benimkileri açma Kuzey. Bunlar benimkiler. Arkadaşlar bakın şu Kuzey. Şunlar açmakta o kadar çok zorlanıyor.
Ben, ben aç.
Tamam.
Ben.
Göster ama.
A bu anzı göster.
He, adı göster. Dinozor. Zor diye diyor.
Sana zor.
Arkadaşlar burada durun, dur Kuzey. Burada bütün dilleri yazıyor. Japonca. Dinozorus, şey İngilizce. Yani hepsi var yani. Hmm.
E, di- dinozor dedik. <laughs> Dinozor buldum bir tane. Kuzey seninki, bak bir tane daha var. Arkadaşlar bakın bunları siz, size hiç göstermiyor. Dövmesini bulamadım. Dövmesi çıkmadı içinden.
Aliş.
Dövmeyi almış, açmış. Bunu nereye yapıştıracağız şimdi Kuzey? Ben dövme takmıyorum.
Ben açıp aç.
Bak orada bir tane daha var ki. Arkadaşlar şöyle açmış bunu. Şu çıkmış galiba deminkinin içinden. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Şurayı yapacağım arkadaşlar. Ama orayı gösteremem maalesef arkadaşlar. Orası görünmüyor. Görünmez ama. Arkadaşlar ben de açmaya başlayayım o yerine kadar. Ben ilk baş şundan başlamak istiyorum arkadaşlar. Kuzey de ondan başlasın. Gel ablacığım. Hayır, bu benim. Arkadaşlar benimkileri çok takıyor. Sen açtın Kuzey. Şimdi ben hızlıca açmayı planlıyorum. Çünkü benimkileri o kadar çok takıyor ki. Normalde biz video çekmiyorduk. Yani çekmeyecektik. Ben benim aklıma geldi.
Asa.
E, ben video çekememiştim saat üç dediğimde. E, bu hangi videomsa e, böyle açıklama videosuydu.
Aliş.
Onu da çekememiştim maalesef. Hayır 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 ablacığım. Hayır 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 ya. Ya şu şuraya yapıştı. Dolaba yapıştırıyoruz arkadaşlar. Neyse hemen açıyorum ben.
Ben, ben,
Sen de aç Kuzey.
ben, and akas
Arkadaşlar şöyle gösteremiyorum benimki. Şimdi ben böyle şu elimle daha çok açabildiğim için benimki oraya gidiyor.
ben, ben, ben,
Ama şey şu Duçk diye bir şey çıktı. Duçk yazıyor. Arkadaşlar bunun anlamını bilen varsa yazsın diyeceğim ama gerçekten bu, bu paketleri gerçekten hiç sevmediğim gibi yapıyorlar.
ben.
Ha, civcivmiş bu. Ördek veya civciv olabilir arkadaşlar. Şimdi hemen açıyorum. Kuzey de dövmeyi yaptı. Ben dedim size bin kere çıkıyor diye. Yine aynısı çıktı. Ay bu sefer tavşan çıktı arkadaşlar. Bayağı bir sakızımız oldu gerçekten. Şöyle şunlar. Hemen e, bunları koyacağım. E, arkadaşlar size bir dur bir saniye. iki iki daha dört. dört dört daha sekiz. O zaman sekiz tane sakızımız olacak. Ya.
Goes aç.
Dinozor. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar Şu dövmeden de bize çok çıkıyor. Yani bize değişik dövme çıkmıyor. Bu ne bilmiyorum. Sonunda yapacağım.
Geç.
Ee, şu anda dört tane dövmemiz oldu ve daha burada var. Kuzey'in de de açmamış var. Al burada açmamışsın sen Kuzey. Ama Kuzey sen açmıyorsun ablacığım. Kuzey'in benim demin açtığım şu kaldı. Bende de bu kaldı. Kuzey demin açmıştı onu. Çöpüm doldu yine arkadaşlar. Ben arkadaşlar çöplerimi bunun içine atıyorum. Şey bilmiyorum, bunun içine daha çok yoğun atıyorum.
Ben, ben, ben,
Ee, evet arkadaşlar şimdi çöplerimi atıyorum. Evet devam edelim. Şimdi ama Kuzey buraya gelir gelmezsen arkadaşlar seni göremez ki. Şöyle şunları çekeyim. Arkadaşlar şu an Kuzey'e odaklanın bence. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Heh, tamam görünüyor galiba. <laughs> Çok tatlı böyle ağzını açıyor ya böyle.
ben şu.
Ay bu benim ablacığım.
Baba.
Ben de kendiminkini açayım.
A, akız.
Sakız.
Akız. A, a, la, a, akız.
dört dört daha sekiz. Aa, dur bir saniye. dört dört daha sekiz. Ne? Nasıl çıkacak o zaman? Dur bir saniye. İki tane bundan. Nasıl ya? Tamam bundan bir tane daha çıktı. Bunlar dört oldu.
Attın. Attın.
Bunlar da dört oldu. dört dört daha sekiz olmuyor mu arkadaşlar?
Attın. Attın.
iki iki daha dört. iki iki daha dört. Neyse boşver. Kuzey deli gibi. <laughs> Aç. Hemen de. Arkadaşlar şu an benimkini görünüyor.
Aa, ben.
Kuzey'inkini göremiyorsunuz. Kuzey görünmek istiyorsan şöyle geç yanıma. Arkada da dizi açık bir tane. A S L.
Ben.
Ya hayır.
Aa, ben.
Aa, elmayla yine şey çıktı. Deve. Elma ve deve çıktı. Deve deve. Gel seninkine yardım edeyim.
İma.
Kuzey senin banana muz çıktı. Arkadaşlar banana İngilizce muz demek. Çünkü herkes biliyor bunu. Yani o kadar popüler ki artık.
Mor.
<laughs> Bee, arı, bee cool. Arkadaşlar e, Brawl Stars bilenler zaten B var. B ama o B A diye yazılıyor. Kuzeyciğim bunları ben açayım alsan seninkiler bu. Gel göster arkadaşlar. Elmacık da elmacık.
Araba. Araba. Araba.
Kuzey niye merhaba diyorsun? Kuzey zaten videonun aa, bir tane daha eklendi. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu.
An.
O zaman altı, yedi, sekiz. Oh, pardon. <gasps>
De.
Ben şu an elmamı açtım.
T. Dame A T.
Elmamın İngilizcesi <laughs> çok kolay. Apple. Apple, Apple, Apple.
Ah, ah.
Oo! Wow. Arkadaşlar ilk defa bu dövme çıkıyor bize. Bunu bilenler yazsın ama çok değişik, güzel görünüyor. Altı.
Hayır. Baba.
Kuzey o ne? O ne? Ya bu bize hiç ilk defa çıkmıyor. Kuzey niye bunları açıyorsun, harcıyorsun ama ablacığım ya ben bunları kullanırım bebeklerimi.
Ben muz.
Şuraya bir tane yapıştırmıştım, onun yanına yapıştırayım bari. Nitoş yazısı.
İ dur.
<laughs> Tabii ki de Nitoş değil. Arkadaşlar Nito benim köpüşüm. Onun için yazmıştım onu.
Ben
Nitam bebiş Nitam yazdım. Şimdi o kadar büyüdü ki böyle e, saçları çıktı.
ben
Her şeyi çıktı arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu. Ama gösteremem çünkü şu an burada değil. dört, üç. Son bir tane daha kalmış. Kuzey senin açmadığın bir şey mi var? Bunu açmamış. Arıyı açmamış. Bir açamamış zaten.
ben kız.
Açtım arkadaşlar. Yani dövme, klasik dövme. Aa, bu da bize ilk defa çıkıyor. Arkadaşlar bu ne biçim şey ya. Ay baksanıza yamulmuş birazcık ama düzelmiyor. Arkadaşlar sakızlarımız da oh, bir avuç oldu. <laughs> Gerçekten böyle. Bir videomda da şu oyuncaklarının yapılışını çekeceğim. Ama yapmış olarak çekmek çekeceğim. Arkadaşlar bu arada sakızlarımı nereye koyuyorum biliyor musunuz? Ee, sakızlarımı yani aslında sakızlarımı şunun içine koyuyorum. Ama bunu sığmayacağım. Ay içinden para çıktı. Ben son geri koyarım içine. Babam konuşuyor.
İki.
<laughs> Arkadaşlar son sakızlarım gerçekten sığmadı. Üstüne de şu şey şurada sığmadı. Şunu içeri sokuşturmak istiyorum. Şöyle şuradan da birazcık para atayım.
Bu bu.
Hemen gitsin bunlar.
Monday. Monday.
Zaten Kuzeyciğim, ablacığım bunları biz harcamayacağız. Tabii ki de bunları şu an dolabıma koyacağım. Arkadaşlar şöyle şu kadarcık oyuncak çıktı. Ama bazı aralarında dövmeler var. O yüzden böyle görünüyor bir avuç. Ama bayağı bir oyuncak çıktı. Bunları biz de harcamıyoruz.
Ateş, ateş.
Bunları kullanabiliyoruz bazı videolarda.
Arkası.
Of! Yapıştırma, yapıştırma ya. Bunları kullanacağız.
Ben e, bunları normal nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Arkadaşlar gerçekten çok komik. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizim videomuz bitti. Kuzey, kapatıyorum videoyu. Bay bay de. Arkadaşlar Kuzey'e gittiğimde çağırmak o kadar zor oluyor ki. Aa, geldi. Dövmeleri nereden buluyorsun sen Kuzey ya? Dövmeler. Aa, bir tane dövme kalmış burada. He, burada dövmeler vardı. No, no, no. Bay bay arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar demesim geliyordu ama maalesef <laughs> demiştim. Hadi bay bay sana. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Böyle yapıyorum. Bay bay arkadaşlar.